Merhaba, ben Özlem Çakır, İmaj ve İletişim Danışmanlığı yapıyorum. İşimin bir bölümü de görüntü danışmanlığını kapsıyor. Şimdi size bir sorum olacak. Hiç renk analizi yaptırdınız mı? Ya da renk analizi nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Renk analizi saç, ten, göz renginizi ve deri altı pigmentlerinizi dikkate alarak yapılır. Yüzünüze yakın iki farklı renk grubunda kartela tutulur. Bu renklerin yüzünüze yansımasına, dişlerinizin renklerine, bilek içinden damar renginize bakılır. Bu şekilde size giyimde, makyajda ve aksesuarlarda hangi renk ve tonların yakışacağına karar verilir. Cilt, saç ve göz renginize yakışan renkleri kullanmak önemlidir. Çünkü renk sizi daha genç, daha dinamik, daha çekici yapabilir. Doğru rengi kullanmadığınızda da solgun, yorgun, hatta sağlıksız görünebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda elimde iki farklı renk kartelası göreceksiniz. Ben bu iki farklı renk kartelasını modellerimizin yüzüne yakın tutarak onların renk analizlerini gerçekleştireceğim. Siz de eğer yakından takip ederseniz kendi kendinizin renklerini çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Renkleri sıcak ve soğuk renkler olarak iki grupta inceliyoruz. Burada baktığımız zaman da modellerimiz, sıcak tonlamadaki modellerimiz ve soğuk tonlamadaki modellerimiz olarak ikiye ayrılıyorlar. Ama kendi içlerinde de sıcak tonlamalar sonbahar kadını ve ilkbahar kadını olarak ikiye ayrılıyor. Soğuk tonlamalar da yaz kadını ve kış kadını olarak ikiye ayrılıyor. Sıcak tonlamada olanlar sıcak renklerle, soğuk tonlamada olanlar soğuk renklerle daha hoş görünecekler. Hangi grupta olduklarını belirledikten sonra onlara cilt, saç, göz renklerine ve deri altı pigmentlerine uygun MAC uzmanlarının desteğiyle makyaj yapacağız. Son olarak renk analizlerine uygun Freshlook renkli kontakt lenslerini kullanarak modellerimizin yeni, dinamik ve doğal bir görünüme sahip olmalarına yardımcı olacağız. Siz de uygulamayı yakından takip ederseniz aynı uygulamalarla görünümünüzü yenileyebilirsiniz.